Yılın son videosu ne çekeyim ne çekeyim diyorduk ya.
He.
Şimdi tuvalete girdim de. Lavabo diyeceğim sandınız ha?
Sıçtım bize.
Ha? Lavaboya mı sıçayım lan ha?
Hayır.
Bu sene en fazla oyun oynadığım oyunun Türkçemi siktim. Bu sene en fazla oynadığım oyun 8 aylık serüven. Grand dedim. Grand'a girerken de hata verdi. Amına.
Adam çok da sikimde değil. Aa.
Aa, kar yağıyor lan, bu ne ama? Lan çek önümden şunu. Aa, bu ne lan?
E,
Bu ne lan? Güzel olmuş ha. Etkinliği falan.
Kar mı?
Ha. Uzun zamandır böyle bir şey görmüyordum çünkü yılda bir kere kar yağıyor, mantıklı.
Mantıklı.
Neredesin sen?
Ha, otel.
Otel ne amına?
Otel otel.
Ananı sikeyim, driver lisansım yok benim. Taksi.
Yapma. Can I get taxi?
Gel, gelen mal gelmeyen meyen bal.
Top.
Hadi bakayım. Nasıl oturuyorduk lan? Ha, G'den basıyorduk. Oğlum benim saçım falan değişmiş. Benim saçım böyle değil ki.
Benim de saçım böyle değildi bu arada. Ben hatırlıyorum böyle değildi.
Uzamış. Uzun süre girmeyince saç uzuyormuş. Ben onu fark ettim. Bir de rengi de değişiyor amına koyayım. Soluyor mu? Ne yapıyorum? Turşu mu oluyorum ben? 10K'yı alsaydım ya, ben niye şey yapıyorum? Neyse kardeşim, şimdi kasap nasıl ehliyet verir onu öğreneceksiniz. Dur. Bro, wait for me here. Okay?
Okay.
Adam bekliyor beni ya. Adam ya adam bak şimdi. Hadi kardeşim her yere vuruyoruz bak kasap. Ana. Kasap. Oğlum yavaş lan. Her yanımızda ben yayayım kardeşim bu saatten sonra. Yanımızda niye bir görevli vermiyor? Niye böyle bir NPC yok acaba oyunda? Aa, Grand Coin etkinliği varmış.
Oo.
4-5 saat oyna 15 Grand Coin diyor. Yok kardeşim sağ olasın. 5 saat oyun, bu oyun oynanır mı?
<unintelligible>
Ben bu oyuna 8 ay 9 ay mı vermişim bile gidip şimdi 5 saatimi daha mı vereyim hadi lan oradan. Verdiğime pişman mıyım? Son 3-4 ay için pişmanım ya. Daha doğrusu son 3-4 ay demeyeyim de toplasan 3-4 ay için pişmanım. Acaba benim taksici taşıyor, bekliyor mu hala orada? Şey yapsam yani burada 5 saat beklesem taksici beni beklese. Vurma vurma, vuran top. Burası senin şeridin mi lale? Aa, taksici bekliyor lan beni hala. What the fuck?
Adam, adam, adam ya.
Taksi burada, taksi abi içerideymiş. Hello, thank you guys. Thank you very much.
Goodbye. Have a nice day.
Have a nice day. Taksiciye inip sıksam mı? <laughs>
<chuckles> Elektrikli araba sen misin?
Baktım biri domalmış, geri döndüm.
<chuckles>
<laughs> Yavru saati kaç para?
5 dolar canım. Ama sıra bende.
Oğlum amına korktum. Kim lan o? Nerede lan o? Hayvan. Yavaş dur. Bana bak bana bak bana.
Get the fuck off. Hemen soldaki bizim malikane.
He burası. Oo dur bakayım. Millet nereye gidiyorsunuz ya? Sesim mi gitmedi acaba?
Yok, bilmiyorum ki, geldi geldi. Ne haber adamım ha?
Alo. Alo. Alo.
Selamünaleyküm.
Ya şunlara sıkalım ya.
As.
Nereye abi ne haber?
İyi sen ne yapıyorsun? İbo sen misin lan?
Benim ben.
Oo ne yapıyorsun lan? Ama kimse beni duymuyor. Niye duymuyorsunuz ya? Şş, yakışıklı. 119 ID'li.
Oğlum abimi nasıl duymuyorsun lan?
Oğlum herif sniper çıkardı am. Herif sniper çıkardı.
<laughs> Abimi nasıl duymuyor deyip sniper çıkardım. Yavaşla dur la.
Kral istiyorsan yedek silah vereyim.
Yakışıklı.
Herifin helikopteri var amına.
Oğlum düşmanınız değilim lan, cevap verin lan.
Düşman.
Yakışıklı. Bu ne lan? Kardan adam var burada. Ya ben şuna ayar oldum. Bu kim ya? Kırmızı şort değil. Sesim geliyor mu?
Bana verebiliyorsan birkaç mermi daha ver ha. 30 mermi yetmez.
Lan bu kim lan?
Kanki al vereyim.
Ayar oldum buna ha. La ben şuna ayar oldum. Bu kim? Bana cevap vermiyor işte. Lan bir cevap ver lan.
Sıkayım kafasını.
<laughs>
Sık sık kanka harcamat harcamat sen zaten yeni açmışsın. Bir şey olmaz.
Neyse hadi gidelim ya.
Vurayım mı kafasını?
Vur vur.
Ya gel hadi. Vuracağım mı? Sen bilirsin.
Ben vurayım, benim Prime Platinum var.
<laughs> Tamam. Bizde yok onlar. Bize cevap vermeyenin sonu böyle olur ha bab.
Sıktım lan. Aa,
Adama bir tek atıyorum kanka.
ölmüş lan.
Adam öldü amına.
Bas bas bas.
Emanet hazır, parmak tetikte.
<laughs> Red Zone değil şu an. Anasını satayım ya. Oh.
Eyvallah.
Zaten gideceğim yere geldim amına koyayım. <laughs> Ah kardeşim pardon ya.
Yok kardeşim pardon ya.
Bak.
Bak onu.
Bak.
Ha siktir korktum.
Nasıl abi araba?
Sıkayım mı illa? Oğlum öldüm.
Sıkmasan adam desin. Öldün mü? Oğlum.
Hayır, çatışmaya bak, ikinizi öldürürüm. Sen ne öldün? Kimse sana sıkmadı ki.
Kanka kanamaya ölmüşümdür. Canım bir de.
O enayi mermisi.
Abi böyle demesek ben benim de.
Lan mermimi bırak. Bana vurdu bana vurdu. Sik.
Oğlum senin ağzına sıçtık ama amına kodum.
Vur vur patla patla. Patla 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 patla.
Nerede lan o?
Patla patla patla.
Mirror Park'a gidiyoruz.
Arabaya atla yürü.
Aha bana Raiming atıyor koç.
Patla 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 patla.
Bana Raiming atıyor, kendisi patlıyor. Highway'e
Ya
Aha bu
doğru gidiyor.
anasını sik.
kim lan?
Highway'de dur dur. Highway'de Flower'a.
Lan ibni.
Dur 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 dur.
Lan kaşar.
Kimsin lan? İn lan aşağı gel. Erkek senin lan. Erkek sen in o arabadan gel lan vs.
There's my dog, there's my dog.
Erkek sen gel lan.
Dışarı gel dışarı. Gel kankam ya çıkalım ya. Face to face atak. Bak revolver'ım var bir şeyim de yok gel.
Oğlum Rezon gelin lan.
Erkek sen gel lan. Maymun.
Öyle vurup kaçmakla olmuyor. Maymun.
Gidek ya. Kum bekleyeceğim ama.
Çıplak ayaklarımla döverim seni. At kafası.
Atlayın gidek hadi. Az erkek ol. Trade'e gidelim. Trade'de buluşalım. Ananı satayım, hasta oldum ya. Ne hastası oldum? Poisoning. Bunu oyuna girdim, tek yapabildiğim şey adamların nerede olduğunu sormak. Yargı oğulları. Yakışıklılar, gençler. Alo. Alo.
Aa,
Efendim. Efendim.
Ne yapıyorsunuz?
iyi. Sen ne abi?
İyidir be.
Fakiriz.
Yeni hali mi?
Fakiriz yeni geldi.
Ne zaman kurdunuz aileyi?
Fakiriz. Fakiriz.
Tamam dayı.
2,5 gün oldu.
<laughs> Tamam dayı, fakirsiniz.
Ailemiz yok.
<laughs> Allah Allah. Adama soru soruyorum, yanındaki adam fakiriz diyor.
Neredesin Mehmet Bey?
Vallahi kardeşim yılın sonu oyun videosuydu. Dedim bari bu sene en çok oynadığım oyuna bir gireyim, son videosunu bunu yapayım dedim. Lan X'in basıyorduk lan. Aynen aynen, unutmuşum bak. Tekrar indirdim, bir girdim. Şimdi yeniden sileceğim. <laughs> Yarın ayın 31'inde yılbaşında attığınız mesajları okuyacağım. İki video gelecek bu arada. 2023 özetimiz videosu gelecek. Anasını satayım, bir araba süremedim. 2023 özet videosu gelecek. Hani montaj böyle eğlenceli anları toparladığımız. Bir de yılbaşı mesajlarınızı okuyacağım gelecek. Yarın sabırsızlıkla bekleyin, neler yazdığınızı okuyacağım. Hala yazmayanlar varsa da link açıklamaya bıraktım hadi. Bu sefer bıraktım, sildiydim çünkü. Hadi bakayım, bu da öldü. O vurdum bir tane kritik.
Put your hands in the air, G special one. Look at the sky, G special one.
Kaldır lan elini abi. Oğlum kaldırsana lan elini, aşağı indirdi onu.
Bro, put your hands up.
Ha.
Henny, can you hear me?
Yeah.
Yeah, he's coming.
Okay, I'm gonna be searching you.
Special one, yes.
No, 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 wait, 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 not now.
Special and one.
Lan wait lan.
Not now, not now, not now. One wait.
Special one.
Ha gel amına koyayım.
İndiriyorum bir dakika.
Ne indiriyorsun amına koyayım, silahları at.
Okey. Lan yeter.
Oh,
Her şeyi aldım, bir şey bırakmadın ha.
no, no, no. I will check everything.
Ya tövbe yarabbim.
West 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 west.
Carbine, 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 bro, carbine, three carbine. I want carbine only.
Aa, nereden bildin?
Okay, put your hands down, put your hands down.
Of. Çok.
Elini indir.
Put your hands down, press escape. SC, press SC, okay.
Elini indir elini.
Put your hands on. Put your hands on.
Why put your laser? I don't know.
Ya okay ya, don't go amına koyayım.
<laughs>
You don't know fucking English.
Okay.
Kanka sinir oldum ya. Yemin ediyorum. Kanka git İngilizce öğren amına koyayım. Sinir krizi geçireceğim burada.
Thank you so much. <laughs>
Teşekkür edeceğim bana.
Okay, I'm gonna be. What the fuck are you doing bro?
What the fuck?
What the fuck?
Kardeşim bu da bu yılın son oyun videosu. Dedim hayat bu senenin en fazla oynadığım oyunu videosunu tekrar çekeyim, son oyunum da olsun dedim. Yani pek de bir şey olmadı oyunda ama <laughs> olsun. Seneye daha güzel videolarla görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.